Dizilerin başarılı olmasındaki en önemli detay, dizinin başrollerinde yer alan erkek ve kadın oyuncunun birbirine ne kadar uyumlu olmasından geçiyor. Bizler de, dizilerin gelmiş geçmiş 10 en iyi dizi çiftini, sizler için bir araya getirdik. Sizler de, kendi favori dizi çiftinizi, videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. 10 numara, Gökberk Demirci ve Özge Yağız. Yemin dizisinin başrolünde yer alan ve 2 sezon boyunca birlikte başarılı performans sergileyen Gökberk Demirci ve Özge Yağız, uzun bir süre gündemde kaldılar. Sadece dizide değil, gerçek hayatta da ilişki yaşamaya başlayan ünlü çift, bu durumdan dolayı, seyircilerin ilgisini çekmeyi başardılar. Sen Çal Kapımı dizisinin başrolünde yer alan Hande Erçel ve Kerem Bürsin, en çok sevilen çiftler arasında 9. sırada yer aldılar. Kerem ve Hande de, birçok dizi çifti gibi kısa bir süre ilişki yaşadılar. 8. sıra, Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel. Kiraz Mevsimi dizisinin setinde başlayan aşklarını, 14 Temmuz'da evlilikle taçlandıran Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel çifti, 13 Ağustos'ta İtalya'nın Verona eyaletindeki tarihi bir kalede düğün yaptılar. Uzun bir dönem Türkiye gündemine damga vuran Kurtlar Vadisi dizisinin Polat ve Elif'i, genç aşıkların örnek aldığı çiftlerdendi. Bu karakterlere hayat veren Necati Şaşmaz ve Özgü Namal, listemizin 7. sırasında. Ezel dizisinde hayat verdikleri karakterlerle unutulmazlar arasına girmeyi başaran Kenan İmirzalıoğlu ve Cansu Dere, aradan uzun yıllar geçmesine rağmen, şimdi de konuşuluyorlar. Kenan ve Cansu, listemizin 6. basamağında. Fatih Harbiye dizisinin başrolünde yer alan Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül, performanslarıyla seyircileri ekran önüne kilitleyen ünlülerden oldular. Seyircilerin de birbirine yakıştırdığı Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül, set aşkını gerçek hayata taşıdılar ve evlendiler. Kadir ve Neslihan, 5. sırada. Listemizin 4. sırasında, Ramo dizisinden, Murat Yıldırım ve Esra Bilgiç yer aldı. Onların canlandırdığı Ramo ve Sibel karakterleri, en uyumlu dizi çiftlerindendi. Halit Ergenç ve Bergüzar Korel, uyumlarıyla örnek çiftlerdendir. Binbir Gece dizisinde tanışan ve evlenen çift, listemizin 3. sırasında. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen, Çalıkuşu dizisinin setinde tanıştılar. Daha sonra Aşk Sana Benzer isimli sinema filminde yer alan oyuncular, bir ilişkiye başladılar. Ünlü çift, 29 Haziran 2017 tarihinde ise evlendiler. Kanalımızı takip eden seyircilerin verdiği oyların sonucuna göre, listemizin 1. sırasında, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu yer aldı. Uyumlarıyla seyircileri etkileyen ikili, bir süre ilişkide yaşadılar. Ünlü çift, yakın zamanda ilişkilerine son verseler de, seyirciler onların yeniden bir araya geleceğini umut ediyorlar. Peki, size göre dizilerin gelmiş geçmiş en ünlü çifti kimlerdi? Kendi düşüncelerinizi, videonun yorum kısmına yazarsanız, memnun oluruz.